Herkese merhaba arkadaşlar, ben Yiğit. Bugün ne yapıyoruz arkadaşlar sizlerle birlikte başlıktan da gördüğünüz gibi arkadaşlar sizlere villa evimi tanıtıyorum. Videomuza geçmeden önce like atıp abone olun. Kanalımıza destek vermeyi unutmayın. O zaman şimdi videomuza geçelim. Arkadaşlar 2 saattir şu evle uğraşıyorum. Ya anlayamazsınız ya derdimi. 2 saat bak eşyalar bakın şunun. Abi anlayamazsınız, şu kapıyı bir örtelim. Bugün arkadaşlar bu gördüğünüz evi gezeceğiz içine. Biraz boş ama yani yeterli kadar doldurdum. O zaman başlayalım. Babacım şöyle bir girişimiz var. Şöyle bir merdivenimiz. Tık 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 çıkıyoruz. Böyle bir balkon gibi bir yer var. Ondan sonra şurayı kapat. Sonra arkadaşlar yatak odasına geliyorsunuz. Burada böyle bir şey yaptım. Bura böyle uyuma yerim. Bunu da böyle koydum. Yatak odası böyle. Bir de buradan bakın alta doğru giriş var. Bura arkadaşlar salon ama boş ya. Bilmiyorum, çok boş. Yani dolduracak zamanım olmadı. Yani zaman var da ne doldurayım diye şey etmedim. Gördüğünüz gibi buralar böyle. Bakın balkon şöyle, yani uzaktan bakınca ev çok hoş duruyor arkadaşlar. Çok güzel duruyor. Şöyle bir bakın. Müthiş duruyor. Müthiş. Ondan sonra şöyle hızlıca gidelim. Şuradan girelim bir de. İşte bu da daha yer arkadaşlar. Boş olan yer. Gördüğünüz gibi çok yani ev sadece arkadaşlar dışarıdan çok güzel gözüküyor. İçi de güzel de dıştan çok güzel hoş gözüküyor ya. Çok iyi abi. Ben çok sevdim. Ondan sonra babacığım şöyle bura zaten gördüğünüz gibi balkon. Balkon. Lan unut. Ondan sonra şöyle. Şimdi arkadaşlar sizlere havuzu göstereceğim. Şöyle kendime küçük bir şey yaptım arkadaşlar. Havuz. Şura böyle yatma yerleri. Burada böyle hop dalıp çıkacağınız bir havuz. Yani öyle minik, yani minik değil de güzel bir şey yapmak istedim, villa. Yatak odası böyle, böyle manzaraya bakıyorsunuz. 2 saattir buna uğraşıyorum arkadaşlar. Şöyle. Yani çok güzel ya. Gördüğünüz gibi. Nasıl olmuş arkadaşlar yorumlara yazın. Eğer eksik bir şey gördüyseniz yani salon, yani buralarda falan yorumlarda kesinlikle belirtmeyi unutmayın. 2 saattir arkadaşlar <laughs> vallahi buna uğraşıyorum. YouTube'dan baka baka. Yani biraz da kendi şeyim. YouTube'dan sadece dışına baktım. Şu pencereleri falan hep ben ayarladım. Bence güzel ya. Nasıl duruyor şöyle. Dışarıdan çok hoş gözüküyor arkadaşlar bakın. Hızlıca bir dışarı çıkalım. Mesela düşünsenize şöyle geziyorsunuz. Şöyle geziyorsunuz. Bir bakıyorsunuz bu ev. Çok güzel duruyor bence ya. Vallahi ben bayıldım arkadaşlar eve. Üst katta bu şekilde. Gördüğünüz gibi. Bakın arkası böyle.
Güzel ya, hoş bir villa yaptım. Evet arkadaşlar, bugünkü videom buraya kadardı. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Böyle kısa bir güzel bir video yapmak istedim. Eğer yorumlarda belirtin arkadaşlar, bu evin içini dolduralım mı, çok güzel yapalım mı, geliştirelim mi? Yorumlarda yazmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bye.